Yeni videoya ve kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün günlerden yirmi dört Ağustos. Normalde bir hafta önce gördüğünüz gibi fizyoterapiste gitmiştim. Fizyoterapiste gittiğim gün antrenman yapamamıştım. Zaten normalde de yapılmaması gerekiyor. Ge- geçtiğimiz hafta Redcon Gym'e gidecektik. Bizim eve bir yarım saat falan uzaklıkta. Gidemedik. Bugün gideceğiz. Cumartesi bugün. Yani bir hafta olmuş bunları yaptıralı. Ben üç dört gün falan oldu diye <laughs> düşünüyordum. Bir haftadır var. Bazı kişiler hocam üç dört güne geçer. İşte bazılarınız hocam on beş gün falan. Ben de bir on on beş gün duracağını açıkçası düşündüm. Çünkü harbiden fena gözüküyor. Sırtımda da var biraz ama sırtımdakiler daha iyi oldu yani. Özlemişim böyle video çekmeyi ya vallahi. Yarışma hazırlıkları tekrardan başladı. Biliyorsunuz zaten Instagram'dan takip ediyorsunuz çoğunuz. Instagram'dan sordum size ne kadar bu durur, ne kadar ne zaman geçer vesaire. Daha önceden hayatımda üç kupa çektirmemiştim. Hacamat diyen de var. Hacamat ama bildiğim kadarıyla hani kesik atılıyor, kan doluyor. Bunda herhangi bir kesik atma gibi bir şey yok. Her yer zaten onu yapmıyor. Ki yaptırmak da istemem açıkçası burada. Hani çok güvendiğim bir yer olması lazım. Kan çıkıyor vesaire. Çok hijyenik olması lazım. Kantaron yağı yukarı kaydın falan diyormuşum. Kantaron yağı arkadaşlar. Ee, herkes kantaron yağını söyledi. Ee, Ekrem hocam, Ekrem Eşit de e, onunla da konuştuk. O da hiçbir yağ sürme vesaire dedi ama hocam bir hafta geçti. Vallahi yani bugün de çekim yapacaktık. Açıkçası böyle sizin karşınıza çıkmak da istememiştim. Atlet giyeceğiz falan. Çok ya, güzel gözükmüyor ama yapacak bir şey yok yani. Çok kafaya takacak bir şey yok. Kantaron yağı sürüyorum biraz. Biraz hani hızlı bir şekilde gitmesini sağlıyormuş artık kantaron yağı. Onun haricinde burada çoğu şey güzel gidiyor arkadaşlar. Merak edenleriniz var, soranlarınız var. üç ay, üç ay oldu tabii. üç ay oldu. Hatta üç ayı biraz daha geçti. Koltuğumuzu değiştirdik. Koltuğumuzu değiştirdik. Eve aldığım koltuğu değiştirdim. Ee, Sığamıyordum evdeki koltuğa. O yüzden koltuğu değiştirdim. Güzel büyük bir televizyon aldık. Televizyon şu an yerde duruyor. Yerde durmasının sebebi e, şey bulamadık arkadaşlar. Televizyonu duvara monte edecek bir aparat var. yetmiş beş inç e, tele-, televizyonun boyutuna göre o şeyler değişiyor, aparatlar. yetmiş beş inç o aparattan bulamadık. İnternette var. İnternetten alacağım. O yüzden şu an televizyon yerde duruyor. Ya yavaş yavaş işte bazı şeyler. Yeter bu kadar. Evet, bu koltuğu aldım. Büyük, geniş, baya böyle yatıp yuvarlanmalık. Diğeri <laughs> baya kötüydü. Yani yattığım zaman şu alttaki zemini hissediyordum. beş lira arkadaşlar, gözümüzün önünde dursun. Ne olur ne olmaz. Şimdi size biraz siteyi de göstereceğim. Birazdan çıkacağız, kardiyoya gideceğiz zaten. Televizyonumuz burada. Bu televizyonu şu şuraya monte olacak ama bir türlü olamadı. Yap-, yapamadık henüz. Burası ikinci odamız. Aslında bu Woof Gym ürünleri geldiği zaman buraya ürünleri koymayı düşünüyorum. Burada bazı ürünler burada var. Süpürge makinamız vesaire. Hani buraya biraz ürünleri koymayı düşünüyorum. Belki ileride Twitch yayını falan aç-, açabilirim. Bilmiyorum açıkçası. Çok kafamda olan bir şey değildi ama belki bir şeyler yapabiliriz. Sohbet, muhabbet, işte şuraya bir bilgisayar masası vesaire olabilir. İster misiniz öyle bir şey yapmamı bu arada? Twitch yayını açmamı ister misiniz? Videonun altına yorum, yorum olarak bırakın arkadaşlar. Canlı yayında oyun vesaire oynayamam. Hani öyle bir oyunluk vaktim olmaz ama ne yaparız? Muhabbet ederiz, sohbet ederiz. Bir şeyler yapmaya çalışırız yani. Burada öğünlerimiz var. Gördüğünüz gibi hepsi gramajlı, hepsi düzenli. Bunlar bu arada sorarsanız da bir öğün değil. Burada yani yaklaşık iki iki buçuk öğünlük böyle tavuk var. Yani burada hemen hemen bir on öğünlük tavuğum var. Yani bu da neredeyse aa, üç güne falan tekabül ediyor. Bu balık, bunu ben yemiyorum. Yeşilliğimiz, pilavımız. Gördüğünüz gibi uyandım ve hiçbir şey yemedim. Hatta biraz böyle kalın giyindim. Çünkü sitenin spor salonu bayağı soğuk. Soğuk olmasa bile kalın giyinmeyi seviyorum kardiyo yaptığım zaman. Daha fazla vücudumdan su atma, atmasını sağlıyor vücudumun. Siz de kalın giyinebilirsiniz. Hatta idmanlarda da kalın giyiniyorum bazen. Kardiyodan önce on miligram yohimbe alıyorum.
Bu arada geçtiğimiz videoda Okan'la biliyorsunuz eş zamanlı video atmıştık. Videonun konusu aynıydı. İkimiz de o günü çekmiştik. Tabii arkadaşlar Okan yani kamerasıyla çektiği için adamın işi bu. Adamın videosu cam gibi oldu. Ben yanıma kamerayı almadım. D J I Osmo'nun küçük bir kamerası vardı yanımda. Ee, ondan sonra da cep telefonumla çektim. iPhone on iki Pro Max kullanıyorum. Hani elimden geleni yapmaya çalıştım ama ses vesaire tabii çok iyi çıkmadı. Siz de yorumlarda belirtmişsiniz. Açıkçası ben de ne kadar hani e, videographer olmasam da video işlerine özendiğimi biliyorsunuz uzun zamandır. Hani para harcıyorum lense, makineye, carta curta. O yüzden biraz üzüldüm. Hemen mikrofon sipariş ettim. Bu kameramda mikrofon yoktu çünkü. Umarım videonun sesinden e, problem bu sefer yaşamayız. Lütfen videonun altına bırakın. Ses, kalite, her şey düzgün mü, yolunda mı bilmek istiyorum. Herkesin dairesinin önünde şöyle gördüğünüz gibi bu ne? Bakalım bilebilecek misiniz? Ben bunları ilk gördüğüm zaman arkadaşlar normal işte ayakkabı giyerken vesaire üstüne oturduğumuz bir şey zannetmiştim. Ama öyle değil. Herkes buraya çöplerini koyuyor ve işte görevliler çöpleri oradan alıyor arkadaşlar. Bayağı pratik. Herkesin yani kapısının önünde böyle kirli kirli çöpler durmuyor. Herkes çöplerini içine koyuyor. Bence güzel düşünülmüş. Site çok büyük. Bayağı bir büyük arkadaşlar. Böyle her yerini şimdi dolaşıp size gösterebilmek imkansız. Buradan işte kargolar geldiği zaman orayı da göstereyim size hazır spora giderken. Kargolar geldiği zaman genelde buraya geliyor. Burada bir kargo gelmeden önce arkadaşlar işte şifre, şifre veriyorlar size. Şu an tam netleşmedi. Aynen. Bu şifreyi giriyorsunuz arkadaşlar. Otomatik bir tane kap-, kapı açılıyor ve kargonuzu alıyorsunuz. Normalde bunu elle açabilmenizin imkanı yok. Herhangi bir anahtarı da yok. Şifreyi giriyorsunuz. Herhangi bir kapı açılıyor ve kargonuzu alıyorsunuz. Çok mantıklı bir sistem bence. Hemen çok yakında spor salonumuzda. Bu kısımda havuz var. Bu sitede toplam üç tane spor salonu ve üç tane bu şekilde havuz var. Şöyle bir kart veriyorlar. Bunu okutup içeri girebiliyorsunuz. İşte beş tane falan koşu bandı var. Eliptikler var. İşte hani çok aman aman olmasa da burada bir pump antrenmanı yapabilecek düzeyde şeyleriniz var arkadaşlar. Ben burada antrenman sadece karın kası ve kardiyo yapıyorum. Hani öyle çok bir burada bir antrenman yapmıyorum. Camlar buğu olmuş çünkü içerisi çok soğuk şu anda. Ama Dışarısı çok sıcak. O yüzden camlar böyle bu, bu olabiliyor. Kardiyomuzun manzarası harika. Karşımızda bir yapay göl arkadaşlar. Bazı burada çok var. Orlando'da da vardı. Yapay göl yapıyorlar böyle. Ya inanılmaz güzel duruyor. Burada vaktin nasıl geçtiğini anlamıyoruz. Kardiyomuz bitti. Karın kası da bitti. beş set cable crunch yaptım. Neredeyse her gün çalışıyorum karın kası arkadaşlar. Bazen sadece cable crunch yapıyorum. Bazen işte leg raise ekliyorum. Oblique'le süper set yapıyorum. Tam rutin bir karın kası planım yok. Yani ne hissedersem, nasıl hissedersem o gün o kadar yapıyorum. Kimi zaman yarım saat çalışıyorum. Kimi zaman beş set yapıp çıkıyorum. Ama her gün çalışıyorum karın kası. Ee, o yüzden daha iyiye gidiyor. Bu arada altımdaki short Woof Gym. Ee, bunu numune olarak çok önceden çıkartmıştık. Buraya gelmeden önce yanıma almıştım. on beş Ağustos'ta arkadaşlar, artık not mu alıyorsunuz, hatırlatıcıya kay-, kayıt mı ediyorsunuz, ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Ama geliyoruz. Geliyoruz arkadaşlar. Bomba gibi geliyoruz. Kahvaltım burada. Bakmayın arkadaşlar pankek olduğuna. Bu sadece kırk gram yulaf ezmesi, yüz gram muz, soyulmuş halde muz yalnız, kabuğuyla değil. on altı gram yer fıstığı, çok az bir yaban mersini ve yumurta akı ile birlikte yapılmış bir pankek. Herhangi bir şeker vesaire, un vesaire hiçbir şey yok. Gayet sağlıklı bir pankek. Siz de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi Redcon Gym'e geldik. Biliyorsunuz Redcon burada Amerika'da çok ünlü bir supplement markası. Onun spor salonuna geldik. İçerisini daha önceden hiç görmedim. İnternetten bile bakmadım. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Sadece şunu düşünüyordum. Eğer çok yakınsa ve güzel bir salonsa belki haftada birkaç gün gelirim. Ama yaklaşık kırk dakika falan sürdü. Yani çok güzel olsa bile kırk dakika, yani haftada iki üç gün gelebilmem mümkün değil. Çok uzak. Ki bugün hafta sonu, pek trafik de yok. O yüzden zor yani gelebilmem. Bir bakalım içerisini çok merak ediyorum. Girelim içeriye.
Oh, they're gonna regret they put music on right now. <laughs>
Buraya para ödemiyoruz arkadaşlar bu arada, bilginiz olsun. İlk defa geldiğimiz için böyle antrenman yapabiliyorsunuz. Salonun giriş harika, İnanılmaz bir ambiyans var. İçerisinin ışıkları da çok güzel gözüküyor. Biliyorsunuz ışık benim arkadaşlar. <laughs> Hani bu zamana kadar böyle gittiğim yerlerde hep sorun yaşadığım e, nokta. Şu an gittiğim spor salonunda da ışıklar maalesef çok kötü. Bakalım burada nasıl ışıklar? Bu arada sağ bisepsim bayağı bir ağrıyor. Antrenmanı nasıl çıkartabileceğim? Gereksiz bir ağrı var. Bayağı bir streç etmeme rağmen ağrıyor. Ama mazeret yok. İçeriye girip içerisini yıkalım. Hadi bakalım.
Abi makine o kadar ilginç ki. Aşağı doğru hareketin negatifinde seni zorluyor. Yukarı doğru ittirdiğin zaman sana destek falan oluyor. Nasıl bir algoritma ile yapmışlarsa hiçbir fikrim yok ama bayağı iyi. Makine inanılmaz. Böyle bir şey olamaz. Abi kendimi böyle Luna Park'a gelmiş gibi hissediyorum ya.
New X, new X, new X, new X on me right. New X, new X, new X, new X, new X on me right. I might spin it, I might spin it, I might, I. New X, new X, new X, new X, new X on me right. New X, new X, new X, new X, new X on me right. I might spin it, I might spin it, I might spin it, I. I might spin it, I might spin it, I might spin it, I. New X, new X, new X, new X, new X on me right. New X, new X, new X, new X, new X on me right. I might spin it, I might spin it, I might spin it, I. I might spin it, I might spin it, I might spin it, I. Buy an island once I get the advance. Buy an island just to give me a tan. Count money with my feet in the sand. I do what I want, that's beyond what I can. Ayy, windows tinted, can't see in it. In that brand new ride. Got no grilling, need no feeling. On my Colgate smile. Heartbreaker, no, I leave 'em on red. Break mine, that's like one of the head. Love hard, but I don't stand a chance. The cash in the way and it's up to my head. Ay, see the commas in my vision, my head spinning right.
Kafesin içine giriyoruz.
Got some drama, can't be with it, I'm just winning, I. New X, new X, new X, new X, new X on me, right. New X, new X, new X, new X, new X on me, right. I might spin it, I might spin it, I might spin it, I. I might spin it, I might spin it, I might spin it, I. New X, new X, new X, new X, new X on me, right. New X, new X, new X, new X, new X on me, right. I might spin it, I might spin it, I might spin it, I. I might spin it, I might spin it, I might spin it, I. Elephant way the trunk in the front. Jackie Chan way I do all my stunts. Lay the wood like I'm laying a bunt. Misunderstood, you can call it a bluff. Ayy, run up digits, I might spin it on a brand new ride. Palm is itching, cash is in it by the end of night. M C M, I'm not talking about crush. Back on me, I don't mean to be blunt. Stay low, keep it all in the tuck. Telling stories, yeah, your life is a crutch. Ayy, you been lying, you been trying, you can't live this life. You been praying on my downfall, see it in your eyes. New X, new X, new X, new X, new X on me, right. New X, new X, new X, new X, new X on me, right. I might spin it, I might spin it, I might spin it, I. I might spin it, I might spin it, I might spin it, I.
Evet, antrenmanımız bitti arkadaşlar. Tam spor salonundan çıkarken Kai Greene'le karşılaştık. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Doğru zamanda doğru yerdeydik. Yani spora başladığım zaman kendisini dergilerden takip ediyorduk. Antrenman programını uyguluyorduk. Hayat gerçekten çok ilginç. Gerçekten çok şaşırtıcı. Yani ne bileyim ya. Vallahi duygulandım şu an. Ee, çünkü ya bunu yaşayan bilir arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Ee, farklı yani, hani böyle biz bu işe çok gönül verdik. Gerçek anlamda gönül verdik ve hani böyle kişilerle tanışmak, tamam o da bir insan biliyoruz yok ama sadece o gelinen nokta, hani insan eskisini hatırlıyor, spora başladığı yeri, şimdi buralardayız. Hani onunla spor salonunda karşılaşmak vesaire, hani gerçekten çok güzel. İnanılmaz kibar birisiydi. Hani bundan birkaç hafta önce Phil Heath'le de karşılaşmıştık. Benim kendi gittiğim salona gelmişti o, Retro Fitness'a. O mesela böyle çok ya belli yani, inanılmaz bir egosu vardı. Hani açık konuşmak gerekirse zaten karakterini dışarıdan da belli ediyor. Ama Kai böyle telefonla konuşuyordu mesela. Hani bekledim telefonunu kapatmasını tanışmak için onunla. Adam anladı yani, sonuçta adamın biliyor hani kendinin ne olduğunu. Adam telefonu sessize aldı. Hoparlördeydi. Karşısındakine bir dakika dedi. Bize de işte çok özür dilerim dedi. Benim bekliyorsunuz dedi. Hani evet dedik biz de. Çünkü ben bir daha buraya ne zaman geleceğim bilmiyorum. Benim evime uzak. Söylemiştim zaten videoda. Hemen tanıştı. Uzun uzun konuştu ki Instagram'a fotoğraf attım. Bakın. Hani e, fotoğrafta da gözüküyor. Telefon hala açık. Yani güzel bir anı olmuş oldu benim için de. Şimdi eve doğru gidiyorum. Yemek yiyeceğim. Çok güzel bir antrenman yaptık. İtiş antrenmanıydı bugün. Push day. Güzel gidiyor. Salonun ışıkları bu arada inanılmaz güzelmiş. Yani biraz daha yakın olsa gelirdim. Kesin buraya gelirdim. Ama hafta sonu olmasına rağmen bile yollar boşken kırk dakika sürdü. Hafta içi bir saat on dakika, bir saat yirmi dakika bile sürme ihtimali var. Trafik varken. O yüzden belki böyle çekim yapacağım zamanlar gelirim. Arkadaşlar bu videoya beğenin. Beğeniye çökün.
Çok daha güzel işler inşallah yapacağız. Bana da motivasyon veriyor çünkü hani sizin yorumlarınız vesaire. O yüzden videoyu beğenmeniz önemli. Evde tekrardan görüşürüz. Antrenman sonraki öğünüm gayet işte tavuk pilav, klasik bir öğün. Burada kuru ağırlıktan yüz elli gram, pardon yanlış söyledim, yüz yirmi beş gram pirinç, yasmin pirinç var. iki yüz gram kadar da tavuk var arkadaşlar. Pirinci biliyorsunuz her zaman zeytinyağında yapıyorum zaten. Tavuk ise yağsız e, palm sprey yağlar var ya, kalorisiz. Onlarla yapıyorum. Saat on iki, ikinci öğün. Devam. Arkadaşlar videonun kapanışını çekmemiştim. Dün gece iki buçuğa kadar videoyu editledim. Ee, şimdi sabah oldu. Gördüğünüz gibi yine aynı kahvaltı, aynı rutin, devam. Bugün pazar. Bugün videoyu sizler için atacağım. Söz vermiştim çünkü. Bugün de fizyoterapiste gidiyorum onda. Artık yarışmaya kadar her hafta düzenli olarak gitmeye çalışacağım. Video izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone değilseniz abone olup bildirimleri muhakkak açın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.